Tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Renault Clio ile yarışıyoruz. Her saniye sağda solda göreceğimiz türden bir Clio değil tabii ki. iki yüz elli beygir gücünde. Bu ataktan ve gazlamadan zaten anlaşılıyordur. Rakiplerimiz yine diğer Clio'lar var. Ee, ne var başka? Megane'lar var. Ford'lar var. Yani aynı klas arabalar. Evet, Spa'da yarışıyoruz. İki tur atacağız. Arabamız güzel. Gördüğünüz gibi iki yüz hemen görüyor. Ford Focus'lar yalnız. Onlar kaç beygirdi? iki yüz beş beygir falandı galiba. Her neyse, güzel bir yarış olacak. Virajlara dikkat ediyoruz. Şurada hemen hafif dokunuşlarla iki taneye sol çektik. Hop, bir tane daha geldi. Evet. Çok güzel. Üçüncülüğe çıktık arkadaşlar. Şimdi burası çok kayan bir viraj. Gördüğünüz gibi tokatları yiyip yiyip duruyoruz. Sonra da bize çamur diyorlar. Önüne gelen bize vuruyor arkadaşlar. Evet, birinci aldı başını gitti. Şunu hemen geçmemiz lazım. Şurada ne yapıp edip o kaya kaya geçtim. Evet, ikinciliğe çıktık. Sıra şu öndeki <laughs> abiyi yakalamakta. Bakalım ne yapacağız, nasıl yakalayacağız. Buralar kayıyor. Onun için çok dikkatli dönüyorum. Yeni abonelerimize hoş geldin diyorum. Her zaman olduğu gibi. Evet, mevcut abonelerimize yine çok teşekkür ediyorum. Bıkmadan <laughs> yarışları seyrettikleri için, bizi terk etmedikleri için. Evet, gördüğünüz gibi birincinin ensesine yapıştım arkadaşlar. Yalnız şurası da kayan bir viraj. Şurada biraz arabanın içine gireyim. Bayrağımızı görüyorsunuz. Bakar mısınız içine? Çok havalı değil mi? Elektronik güzel bir ekran var. Bu öndeki Ford Focus mu? Birazdan yeriz onu, içinden geçeriz. Dikiz aynamız yine çok güzel. Evet, son tura girdik. Bu arada yorumlar için, ops, yorumlar için teşekkür etmeyi unuttum. Eksik olmayın. Gerçekten güzel yorumlar geliyor. Hadi bakalım. Son tur. Şu abiyi de şuralarda bir yakalamamız gerekiyor. Oo. <laughs> Fena çarptım. Aslında geçmek istemiyorum dermişim.
Neyse, arabanın dışına çıkalım da bir kazaya mahal vermeyelim. Gördüğünüz gibi hafif yokuş yukarı iki yüz yirmiyi göreceğiz neredeyse. Araba gerçekten güzel gidiyor. Yol tutuşu da güzel, akselerasyonu da güzel. Fiyatı da diğer yarıştığımız arabalara nazaran güzeldir. Derken çaktırmadan aldık birinciliği. Şurada bir havalı döneyim mi? Çok havalı döndüm. Vallahi dünkü yarıştan sonra rahat bir yarış oldu. Bakayım arkadaki, evet. İkinciye bayağı fark attık. Şöyle fiyakalı fiyakalı yan yan dönelim virajları. Abi yüz metre arkamızda, bir şey olmaz ondan, artık bir zarar gelmez. Clio gerçekten güzel arabaymış. Birçok arabadan daha iyi performansı var. Tabii ki son sürati onlar kadar iyi değil ama birçok süper arabadan yol tutuşu daha iyi. Evet. Clio almak isteyenlere duyurulur arkadaşlar. Gerçi bizde çok pahalı Clio'lar. Yani yurt dışında B M W'ler <laughs> falan alırsınız buradaki Clio parasını. Evet, iki yüz kırkı görecek miyiz? Gördük. Bakalım kırk beş. kırk beşi de ben gördüm. Evet, çok güzel, keyifli bir yarış oldu. Hele dünkü yarıştan sonra dün resmen sinirden beynim çatlayacaktı. Evet. Bitirdik yarışımızı. Ne yapmışız? beş dakika sürmüş. Clean Race bonuslara bayılıyorum. Yani çok efendi yarışıyorsun diye bir de bana puan veriyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir bakalım nasıl çıkmışız. Şu hemen trağı alalım. Şanlı Türk bayrağımızda her zamanki gibi en arkadan. Ama bu sefer çok güzel çıktık. Arabanın gerçekten kalkışı çok iyi. Temiz temiz gidiyoruz. Kimseye vurmadan etmeden. Evet, açıktan açıktan gayet güzel. Pistin de güzelliği. Spa'yı da çok seviyorum. Bir iki tane sıkıntılı virajı var ama güzel bir pist. Özellikle sağ sol yemyeşil. Mangala uygun arkadaşlar. Siz anladınız onu. Beni uzun zamandır takip edenler artık biliyor mangal <laughs> muhabbetini. Çayır çimen ve mangal. Irmak uyuyor musun? Ses ver Irmak'cığım.
Yine terapi yapıyordur şimdi Irmak benim sesimle. Çok güldüm ya. Evet mavişim. Bu Clio bizde olsa fena gazlardık değil mi şehirde? Der, pardon, şehirde gazlamıyoruz tabii de işte hani dikkatli dikkatli giderdik anlamında şiittim. Şimdi kötü örnek olmayalım. Genç izleyicilerimiz varsa trafik kurallarına uyuyoruz. Trafiği aksatmadan kullanıyoruz. Makaslara girmiyoruz. Evet, bayan sürücülere çok fazla korna çalmıyoruz. <laughs> Derken bayan takipçilerden fırça yiyeceğiz herhalde. Evet, gerçekten güzel gidiyor arabamız. Bu arada bayanlar derken gerçekten sıkı bayan takipçilerim de var. Hele ki Birsen Hanım. Muhteşem yorumları, muhteşem bilgisi. Vallahi birçok şeyi benden iyi biliyor. Yorum yaparken çok güzel yorumlar yapıyor. Evet, güzel kardeşim de. O da bir bayan sürücü. Genelde arabaya küçük küçük hasarlar verse de iyi bir şoför oldu artık. Yıllardır kullanıyor da. Evet. Bütün bayan takipçilerime sevgilerimi yolluyorum. Linç etmeyin beni. Şaka yaptım. Oo. Evet, şuradan bir otomatiğe alayım ben. Bir drone görüntüsü görelim. Kokpite girmiştik zaten. Bir drone görelim. Ondan sonra da yavaş yavaş yarışı tamamlayalım arkadaşlar. Yine lastik kamerası bu real, evet. Tam kötü şeyler söyleyecektim Real Racing için, hemen drone'a döndü. Bayrağımızın güzelliğine bakın arkadaşlar. Evet, burada aldık birinciliği yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bakar mısınız? <laughs> Artistik patinaj yapıyoruz. Gerçekten çok güzel görüntüler. Oo, fena kaydık burada da. Bunlar bilinçli kaymalarımız ama. Arabanın bir suçu yok.
Çok güzel bir pist. Vincimiz orada bütün ihtişamıyla duruyor yine. Sağa sola patlayan arabaları topluyorlar herhalde. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Şuradan çıkalım. Bir daha bakalım neler yapmışız. dört dakika elli dokuz saniyede bitirmişiz. beş dakika beş saniye ikinci. Evet, güzel. beş saniye fark atmışız. Güzel, temiz bir yarış oldu. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın arkadaşlar.